Şimdi biz sosyal belediyeciliği biraz daha ön plana
Adıyaman'ın Besni ilçesine bağlı Kesmetepe Belde Belediye Başkanı Ali Yılmaz, beldede yapılan ve yapılacak çalışmalarla ilgili değerlendirmelerde bulundu.
alan bir kadın girişim kooperatifimiz var. Aynı zamanda kadınlar
Sosyal belediyeciliği ön planda tuttuklarını belirten Başkan Yılmaz, pandemi döneminde öğrencilere kitap, tablet dağıtıldığını, online derslerde öğrencilerin problem yaşamamaları için internet vericisi kullandıklarını söyledi.
kitap öğrencilere e, bu pandemi döneminde biraz dokunmaya çalıştık. Tablet çalışmalarımız var. Tabletlerini dağıttık. İnternetle daha çok haşır neşir olsunlar diye. İnternet vericisi var, internet dağıtıcısı var. Onu kurduk. Pandemi döneminde sayılı belediye var bizim yaptığımızı yapan. Kitap dağıttık öğrencilerimize. Onların olaydan uzaklaşmamasını sağlamak için. Böyle çalışmalarımız var sosyal olarak bizim. Altyapımız, e, belediyemizin altyapısı var. E, bu hizmeti ben şey yapmadık, bizden önce vardı. Altyapısı, üst yapısı ile ilgili fazla bir problemimiz yok bizim. Ufak tefek kilit taşı sıkıntıları var e, beldemizde. Onları da kendimiz tamamlamaya çalışıyoruz. Çalışmalarımızda özellikle belediyeyi borçlandırmadan çalışmaya çalışıyoruz. E, belediyenin borç yükünü arttırmamaya e, çalışıyoruz. Böyle şeylere dikkat ediyoruz burada. Şimdi bakış açı ve tepkilerini görmek için tabii ki e, dokunmak lazım. Şimdi buradaki dokunuşlar, belediyenin dokunuşlarını daha çok e, belde halkı maddi olarak bekliyorlar. Biz de maddi olarak insanlara dokunmaya çalışıyoruz. İşte hazırladığımız paket yardımlarımız var. Öğrencilerimize, üniversiteye hazırlanan özellikle öğrencilerimize dergi yardımlarımız var. Bunların dershanelerini takip etmeye çalışıyoruz. Ee, burada dershane olayı yok. Genelde Besni'de oluyor. Onlar Besni'ye gittikleri zaman e, barınacak yer ihtiyaçları olursa orada yardımcı olmaya çalışıyoruz. Üniversiteye giden öğrencilerimizi takip ediyoruz. E, onların burs ihtiyacı olursa da maddi desteğe ihtiyaçları olursa bu konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Başkan Yılmaz, bölgede yaşanan iş gücünde kadınların büyük önem taşıdığını aktardı.
Ya şimdi tabii ki kadınlarımız, analarımız, bacılarımız, işte çocuklarımız, yani bölge itibariyle Adıyaman'da yaşayan arkadaşlar bilir. Yani buradaki iş yükünün çoğunu kadınlar taşırlar. Ama genelde de görülmez kadınların. Sanki erkekler şey yapıyormuş gibi. Biz e, bunu bilsinler istedik. Yani önce kendileri bilsin bunu. Zaten e, bizim kooperatifimizle ilgili konuştuk biz sizinle. Salça yapıyorlar, pul biber yapıyorlar. Ya zaten bunları zaten kendileri yapıyordu. Ama mesela bunlar görünmüyordu. Ben annemin, eşimin sabahlara kadar e, acı biberden kollarını, ellerini sallayarak, yağların içine koyarak soğutmaya çalıştıklarını bilirim. Çok zahmetli, çok zahmetli bir iş. Biz istedik ki bu yaptıkları zahmetin ne kadar kıymetli olduğunu başta kendileri olmak üzere herkes görsün. Onun için onları hem desteklemek hem e, işte evde evde olan e, durumlarını düzenlemek açısından, ekonomiye verdikleri desteklemeleri düzenlemeleri açısından kooperatif kurduk.
E tabii ki biliyorsunuz başlangıçta kooperatifler kurulurken bunların bir zorluğu var. Bu zorlukları aşma noktasında biz devamlı kendilerinin arkasındayız. Yavaş yavaş kendilerinin özgüveni de geliyor. Daha da büyüyeceğine inanıyoruz. E çünkü çok olumlu geri dönüşler alıyoruz bu konuyla ilgili.